Aslı! Aslı!
Burak! Burak ne yapıyorsun sen ya? Sessiz olsana.
Aslı! Aslı, sen beni bırakıp niye Volkan'la gittin?
Burak yalvarırım sessiz ol.
Olmayacağım.
Hem sen eğlencene geri dönsene ya. Artık bu saate kadar kimle eğlendiysen.
Sen kıskandın beni.
Ya ben seni ne kıskanacağım ya? Şaşırdın herhalde.
Tamam. Aslı, çok seviyorum be.
Burak, bak yalvarırım gir içeri ne olursun. Bir gören olacak ya.
Tamam. İzin ver, içeri gireyim.
Burak, leş gibi kokuyorsun saçma.
Bunu bana nasıl yaparsın? Nasıl? Yalan mıydı her şey ha? Yalan mıydı?
Burak. Oğlum neyin var senin? İyi misin? Neyin var?
Baba. Baba ben Aslı'yı çok seviyorum. Bunu bana nasıl yaptı baba? Neden? O kadınla nasıl işbirliği yaptı?
Tamam oğlum, sen üzülme. Lütfen. Olur mu?
Yok baba. Ben bunu kendime yediremiyorum. Yani onun için sizi bile karşıma aldım. Kaç yıllık ilişkimi tek kalemde sildim. Bambaşka biri oldum baba. Onunsa her şey yalanmış. Nefret ediyorum ondan baba. Nefret.
Geçecek oğlum. Geçecek. Aşkın da geçecek, nefretin de geçecek. Her şey geçecek. Hadi merak etme sen. Hı?
Yok baba. Aşkım geçebilir. Ama nefretim asla.
Geçecek kuzum. Geçecek.